Wow. Şu... Yani of! Çok Niye? iyi. Of derler. Yok yok. <gülüyor> <gülüyor> of, söyledim ne ya. Ne çok iyi Gökhan ne çok iyi. E, basçı arkadaşımla devamlı göz göz. İnanılmaz bir şarkı bu. Steve Wonder yani... Gökhan basçı arkadaşınla göz göz olamazsın zaten. Ya bakarken yani, de beni... Hayır oradan bakamazsın da ona. Ama görmüyorum orayı ona bakıyorum orada. Ama onu biz anlayamayız. gördün mü görmedin mi. Ya yandan bakıyorum tamam. işte. <laughs> Merhabalar. Merhaba. Çok tatlı bir ses de süper. Yani şarkı da süper. Çok tatlı, iyi bir yarışmış. Anlamadım tatlı bir ses. Çok yani çok hoş böyle sıcak çok güzel geldi bana. Bir dakika sen normalde yorum yaparken böyle yumuşak olmuyorsun ne oldu sana? <laughs> Bak ya, sen de, de niye yani? Hakikaten, normalde bu derece net konuşmaz evet, değil evet. mi? Evet böyle yani, yani çok tatlı, çok romantik yamuşak, bir şeyi gizli. Steve Wonder'ı duyduğum zaman çok sevindirik oluyorum yani, <laughs> inanılmaz. Çok çok çok, çok güzel söylediniz şarkıyı. İsminiz neydi? Ceyda. Çok güzeldi. Ya. <gülüyor> <gülüyor> ya, Ceyda. Ceyda, evet. Çok iyiydi. Hadi bakalım. Peki neden seni seçsin? Yani çok çok beğendim. <laughs> Ve bu şekilde ben bu, bu tarzda söyleyen arkadaşlarımla inanılmaz fikirlerim var bu sezon. Se Se Ama <gülüyor> <ağzı> <gülüyor> bir bu sezon. Ceyda'yı evet. Kaç yaşındasınız? E, 24 yaşındayım. Viyana'dan katılıyorum. Aa bizim orada an. <laughs> <laughs> bir arada çok sevdiğim arkadaşlarım var da. Öyle mi? Evet. <laughs> of. Ter, yemin ediyorum Terledim şu vallahi. an. Vallahi terlettin kız. <gülüyor> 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 çok çok seviyor musunuz Steve Wonder? Evet. Başka şarkılarını da söylüyor musunuz? Evet, Superstition var, Master Blaster, Jamin. Oh.